Tamam tamam üstad, beklemiyorum, hemen gidiyorum ben. Arkadaşlar selamlar, yine yeni bir iş ile karşınızdayım. Lan çayı bile içirtmediler. İnsanlar ne kadar acelesi var ya. Neyse ki çayımı elime aldım arkadaşlar. İçe içe gideceğim. Çay güzel. Tır zaten hazır dedi. Çalışıyor dedi. Herhalde şu karşıdaki tır. Lan ne sallana sallana gidiyorsun? Koşsana gerizekalı, acelem. Koşuyorum abi, tamam koşuyorum. Allah kahretsin, koş. Bismillah. Arkadaş bu nedir? Bu nasıl bir telaştır? Neyse şuradan hemen çıkalım da adam hala bize bakıyor oradan. Sal imdatı. Haydi bismillah. Manuel vites bir araba arkadaşlar. Tır bizim de, yine şoför çalışıyoruz. Bir önceki bölüm bildiğiniz üzere köprü altından kazandığımız paralarla araba almıştık. O da Duisburg'a gelirken hapı yutmuştu abi. Arabanın başına gelmeyen kalmamıştı ve yolda kalmıştı. Araba perte çıktı. Yani onu da ödemek gerekiyor arkadaşlar. Buradan sağa dönüp çıkacağız herhalde. Duisburg'dayız. Yine lanet yola gideceğiz. Onu ödemek için ben de çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Arabada Renault Range'deymiş. Bayağıdır da bunu kullanmıyoruz. Manuel vites abi. Otomatik olsa ne yazar? Biz gene onu manuel yaparız. Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Bu viteste böyle.
Oynayacağım bu. Bu
Arkamızda mazot var arkadaşlar. Şöyle kağıda baktığımda görüyorum. yirmi tonu geçkin bir mazot götürüyoruz. O anda şöyle göstereyim. Tır da böyle tatlı bir şeymiş ya. Küçük bir tır ama yük bayağı ağır abi. Umarım kazasız belasız gideriz. Arkadaş içimizden geçti. Hayırlısı olsun. Biz de kırmızıdan geçelim. Hızlı da gitmemiz gerekiyor. Ama orada bize bağırıyor ya. Vallahi milletin işinde çalışınca böyle oluyor arkadaşlar. Ben emir almayı sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Yüke göre fena gitmiyor araba. Bakalım ileride göreceğiz arabanın marifetlerini. altıya atalım abi. Mazot da bayağı pahalandı arkadaşlar. Yükü kaçırıp satmak geliyor aklımda ama daha sonrasında Türkiye'de olmadığımı hatırlıyorum. Burada o kadar da pahalı değil. Bizim ülke olsa direkt kaçırır satardık. Yine burada yavşak müptezel putperest tümsekler var ama benim umurumda değil çünkü araba bizim değil kardeşim, şirket arabası. Onun için bugün bu arabanın anasını Duisburg'un çıkışı baya boş. Maşallah rüya gibi kardeşim. Umarım birazdan kabusa dönüşmez. Ve Duisburg'dan çıktık. Roterder çekelim abi. Evet yokmuş. Roterder yokmuş. Teşekkürler. Araba baya boş paket herhalde. Yavaş araba yavaş. Frenler fena değil. Araba boş paket kardeşim. Yani kayış edition falan da değil. Roterder'ı yok ya. Yeşili şöyle yakalayıp hemen dönerse vallahi da yakaladık abi. Güzel, şanslı. Dönerken de dikkat etmek lazım. Mazot götürüyoruz da dorse aynada niye gözükmüyor? Nerede lan dorse? Anan avradın s**eyim, dorseyi çaldılar. O buradaymış. Aynadan niye gözükmüyor? Aynayla dorse küs mü kardeş? Aynayı bizim bir ayarlamamız gerekecek de nereye durabiliriz? Buraya duramayız. Ama bak aynaya bakıyorum, dorsem yok. Ayna nereyi gösteriyor? Ayna tam bir o bu çocuğu. Lan piç, senin görevin dorseyi göstermek. Müptezel pezevenk. Ayna nereyi gösteriyor? O da anasının gösteriyor. Yani böyle bir ayna olamaz ya. Arkadaş bizi geçti. İnşallah senin de araban ağır hasar pert kayıtlı olur kardeşim. Bizimki oldu çünkü. Bütün kazancımla araba aldım. Yolda ağzına sıçtılar ya. Bizde de mallık var. Hem fakiriz hem salağız anasını satayım. Burada bir aynayı ayarlayayım arkadaşlar. Aynalara bak anasını satayım. O ne yaptı? O da orada kaza yaptı ya. Şöyle dorseyi göster aslan parçası. Üst aynaya da bir çeki düzen verelim buradaki aynaya. Hah, o da orayı göstersin. Sen de dorseyi göster bakayım. Aferin. Aynen böyle. Sen de orayı göster. Sen de pek alakam yok. Aynayı ayarlayın derken arkadaşlar kaza yapıp tutanağı bile tuttu gidiyorlar. Gerçekten Bravo abi. E, Duisburg'un çıkışı güzeldi bugün. Bu arkadaşlar da burada durmuş. Yemek falan yiyorlar herhalde. Afiyet olsun. Benimkini de burada durmuş. Kafam biraz dışarıda kalmış. Birader içeri al ya. Rampayı da fena çıkmıyor yani. Bak vites falan düşürmüyoruz. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Polonya'nın deliğini bulursam sıkacağım. Buldum. Evet hoş geldiniz. İmdat T V'den selamlar. Şuradaki deliği bulmak önemli abi. Şu küçük bir deliği var bunun. Eğer bunu bulamazsan yüzüne sıkıyorsun. Allah belanı veriyor yani. Daha öncelerde yaptığım için biliyorum. İzleyiciye kolonya sıkacağım diye yüzüme sıkmış. İş kazası kardeşim, ne yapalım. Gayet mutlu bir şekilde ilerliyoruz. Maşallah maşallah. Bu arkadaş niye burada duruyor? Birader işemeye devam. Kesin işiyor abi, yüzde yüz. Oo, çok mutlu gidiyoruz ya. Virajı hafiften içten almak zorundayız arkadaşlar. Karşıdan da gelenler var. Biraz tehlikeli bir virajmış. beşe saldı. Maşallah F bir pilotu gibiyiz. En son prestijli bir otobüs firmasında işe başlamıştım. O videoyu izlemeyenler de sağ üstte kartta izleyebilirler. İstifa ettim kardeşim ya, bak burada tekrar eşofmanla şey sürüyoruz, tır sürüyoruz. Radar mıydı lan öyle? Ama radarın yönü bu tarafa bakması lazım. Korkmadım değil ha. Viraja da iyi giriyor. Ben bu arabayı bayağı sevdim ha bak. İçeriden böyle hafiften devrilme aşamasında ama devrilmiyor. Güzel araba. Hadi bakayım. Hadi hep birlikte alkışlıyoruz. Wow, karşıdakine niye el hareketi çektim ben? Mutluluktan ne bok yiyeceğimizi şaşırdık ama ne yapayım, trafik yok lan, o kadar geliyoruz bak. Hiçbir olay da yaşanmadı. Bugün bura beni şaşırtıyor. Şu köprünün üstünde bile ban yemiştik ya. Ama güzel dönüyor ha. Ben bundan bu kadar iyi dönebileceğini beklemiyordum. Sağda duranları hep bir merak etmişimdir. Acaba ne yapıyor? İşiyor mu? Sıçıyor mu? Ya başka şeyler mi yapıyor? Hep merak konusu oluyor bende onlar. Roterleri nah çekeriz roter. Roterler yok. Roterler yok. Alış artık, öyle birisi yok. Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim. Vay be, alış artık, roterler yok. Sağa döneceğiz, şurada vitesi dörde alalım. üçe alalım. Birader yavaş gel, ne yapıyor? O nasıl bir dönüş lan? Fizik kurallarının anasını s**tin, o ne? O da nereden dönüyor bak, dönüşlere bak, millet zarhoş lan. Ben içeriden alalım arkadaşlar. Karşıdan gelen yok nasıl olsa. Rahat rahat dönüyoruz. Her şey güzel gidiyor. Bir de bu bölüm treni görürsek daha da ben bir şey istemem ya. Arada abone olmadan izleyenler var. Onların yürüdüğü yola asfalt döşeyen adamın tamamına şaka şaka koymayacağım. Sadece rica edeceğim, abone olursanız sevinirim. Ayrıca videoyu da beğenirseniz çok hoşuma gidiyor. Böyle gibi oluyor, mutlu oluyor. Burada da ay çiçekleri var. Ne kadar da tatlı. Ay çiçeği ne kadar da tatlı. Ay çiçeği. Sen ne yapıyorsun lan? Ay çiçeklerini mi çalıyorsun? Pis hırsız. Adam durmuş oraya bir şey yapıyor ya. Görüşürüz. Bakalım petrolde kim depoyu fullüyor arkadaşlar. Abi son zamlardan sonra kimse fullleyemiyor. Biraz efsane geldik. Birader korkma. Ama büyük ihtimal altına sıçtı. Lan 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 nereden geliyor? Ula ula yirmi gitti. Ne yaptı lan o? O ne lan? Adam bana geliyordu. Vazgeçti. Bağ bahçeye gitti. Bunlar da burada duruyor. Anasını s**in adamın. Anasını s**in. Birader geçmiş olsun. Oho! Aradan nasıl geçtim ama piç. Olaynana niye bakmıyor? Buradaki adamın ağzına sıçtı ya. Lan sen niye burada duruyorsun?
Neler oluyor hayatta? Lan iyi ki bize olmadı bir şey ya. Şaşırıyorum. Burada bir virajımız var abi. Şöyle pist edasında F bir pilotu gibi bu virajı alıyoruz. İçeriden arkadaşlar. Karşıdan da gelen olmadı. Şans da burada duruyor. Karşıdan gelenlere radar yapıyor arkadaş. Tam da radar gibi durmuş. Millete şimdi ceza kitleyecek. Buna bir selektör atayım. İleride radar var birader. Ve kavşağa da geldik arkadaşlar. Yolu yarladık. Ciddi ciddi bize hiçbir şey olmadı ya. Allah'ım bu rüya mı ya? Birazdan uyanırsam vallahi küfür ederim ha. Bu bir rüya olmasın, gerçek olsun. Ama gerçekler acıdır. Acıyı seversen. Selfie'ye gülerken aynaya söversin. No bile de buradan selamlar. Alayınızdan tiksiniyorum. Bunu da söylemesem içimde kalır. Kalır ya kahır. Kafada kaybolmalı sıfatlar. Ben korkmuyorum sınavdan. Gel yaz sonra ısırattan bir şans olmayı kınar. Sen tutun umuda. Çünkü sırf güneş geceyi sevmedi diye ay doğmayı bırakmaz. Ay ne için yaşıyorum dünya? Bilerek kanıyorum dünya. Yalana yar bu değil mi yaşamak sen? Sonunu gördüm say. Şanışer'e de buradan bol bol sevgiler, saygılar. Çok seviyorum ya. Yani en sevdiğim sanatçı kesin Şanışer'dir. Ve tren gelir, hoş gelir. Harbiden de tren geliyor ya. Hele vıy. Lan bayağıdır da görmüyorduk ha. Şuna bak. Kaldır bakayım bariyeri. Bir kalkıyor ha. Harika bir video oluyor ya. Bize çarpan olmadı. Tren geliyor, bilmem ne oluyor. Bugün güzel abi. Buradaki borular ne alakalı lan? Kimin borusu bunlar ya? Burada kimin borusu ötüyor kardeşim? Bir sürü boru var orada. Oradaki borulara da selamlar. Allah müze bak. Kolay gelsin. beş yüz yıldır bitmeyen yol çalışması. Gerçi orada yol da yok ama yakında yaparlar. Neymiş lan öyle? Kaç dorse lan o? Vallahi ben sayamadım. Matematiğim yetmedi. Roterder'ın olmaması büyük eksiklik ya. Vallahi yıkılıyorum böyle. Elim gidiyor sürekli. Sonra diyorum ki alış artık. Roterder yok. No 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 no. Menhalarda menhalarda bitmiş aşkı, bir o yana bir bu yana. Koyunlar ömrünü kurttan korkarak geçirir. Halbuki onu yiyen kurt değil, çobandır. Onun için insanlara dikkat edin. Kurttan değil, çobandan korkun. Acıyıp geçtik biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Uhu, İmdat T V bebeğim. Lan ses efekti gibi adamım ya. Bak bak bak. Bazen insan saman balyası olmak ister. Neden ben de bilmiyorum. Ama arada bir saman balyası olmak istiyorum ya. Çok tuhaf duruyorlar ya. Niye böyle? Ve geldik. Yavaş yavaş yavaş. beşe tak, dörde tak. Tırın frenleri de güzel arkadaş. Bu nedir ya? Bu bölüm güzel geçti abi. Umarım Calais'e de girebiliriz. Kazasız geldik. Freni gördük. Daha ne yapalım? Tır güzel. İyi yol tutuyor. Devrilmiyor böyle. Bak bak görüyor musun? Devrilmiyor. Tır güzel. Sanırım biri bizi okuyup üfledi arkadaşlar. Ulan burada da trafik yok ya. Bugün bir ilginçlik var ama ben anlayamadım. Gayet de mutluyum da o arkadaş niye orada durdu? Gidiyor. Bu nedir böyle? Yeşil yan artık, yeşil ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık. O niye öttürüyor? Hayırdır? Lan orada ne olmuş o? Arkadaşlar birbirine girmiş ya. Yol da kapalı. Geç abi. Gel ne ettiniz orada ya? Adamlar kaza yapmış. Anasını s*** dileyen anası. Calais'in çıkışı da rahat sayılır. Ve yağmur başladı kardeşim. Maşallah Mevlam yağdırıyor. Berekettir ya. Aç şu sileceği. Nakaltıya. Ne güzel yağıyor ya. Vallahi çıtır çıtır böyle bak bak. Azıcık da camı aç.
Efsane ya, rahatlatıcı böyle slow, daha rahat, daha ferah. Böyle içimizdeki kötülükleri salıyoruz, arınıyoruz. Ben yine bir kötü yola düştüm ya rahatlatıcı konuşma yaparken. Hazır böyle konuşuyorken mekana çekelim arkadaşlar. Yanlış anlamayın ha, yağmurda ıslanmayayım diye çekiyorum. Tabelanın ağzına sıçtı. Ne oldu birader, hiçbir köprü altına giden görmez. Sırf yağmurdan korunayım diye ya. Yoksa vurduracağım için değil şekerim, yağmur yağıyor böyle pıt pıt, ben de ıslanıyorum. Lan bir yağmur bizi ne hale getirdi, Allah kahretsin ya. Kapat motoru. Arkadaşlar görüşürüz. Bundan sonrasında yayınlayamam. Ben burada müşteri bekliyorum. Güzel geldik bugün. Hayret ya. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. İm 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 dat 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 imdat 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 dat. Görüşürüz.